Aldanmaları, aldatılmaları mı seçeceksiniz yoksa yaratıcı yeteneklerinizi, şifa çalışmalarınıza mı odaklanacaksınız? 1 Şubat günü Venüs ve Neptün'ün kavuşumu var. Bakalım burçlarla ilgili neler söylüyor. Koçlar ve teraziler. Aşkın gözü kördür diyenler yanılacaklar. Karşı tarafın olumsuz özelliklerini gördüğünüz halde size karşı tavırları, araması, sorması ya da yardım etme içgüdüleri, bunlar size karşılık gelmiyorsa ve siz yine de bu ilişkiyi sırf ilişki yürüsün diye devam ettirmek istiyorsanız işte burada onun aldanmaları, aldatılmaları veya da maalesef ki yalanları, dolanlarıyla da uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Bunlar ayyuka çıkabilir. Üçüncü şahıslar varsa burada gündem olacak demektir. Ve onların bir de nankörlükleriyle de karşılaşacaksınız. Diyecekler ki yapmasaydın, etmeseydin diye de böyle söylemlerde de bulunabilecekler. Ya da sizi baştan çıkarılabilir enerjileriniz de kuvvetli olacak. O yüzden de hani biraz şeytanın dürtmesi gibi de düşünebilirsiniz. Bu aralarda aman dikkat diyorum ve özellikle de ilişkiniz varsa veya evliyseniz de burada o baştan çıkarılabilir etkiler size yalanı dolanı getirecek. Aman aman buna dikkat ediyoruz. Ve çalışma hayatınızda da işinize taş koymak isteyenler varsa veya da sizi yerinizden etmek isteyen kişilerle yüzleşme yaşayabilirsiniz. Ve fazla çalışma yapsanız bile maalesef patronlardan veya yöneticilerden takdir göremeyeceksiniz. O yüzden sınır çizmenizde fayda var. Boğalar ve akrepler, sosyal ortamlarda bulunmak, davetlere, organizasyonlara katılmak, arkadaşlarınıza hadi ya gel buluşalım demek için çok güzel bir enerji. Hatta bu kalabalık ortamlarda duygusal yakınlık kuracağınız insanlarla da tanışabilirsiniz. Buraya kadar güzel ama bu yeni tanıştığınız insanlar size dost mu olur, düşman mı olur, aman bunun için iyi irdelemeniz gerekiyor. Çünkü o duygusal yakınlığı kurarsınız, hemencecik böyle hayallere kapılırsınız ama 3 gün sonra bu kişi sizin adınızı dahi unutabilir. Ve bu kişi medeni durumuyla da ilgili size yalanlar söyleyebilir. Bunlar küçük yalan değil biliyorsunuz. Ondan sonra oturup üzülüp ağlamayın diye şimdiden uyarı veriyorum sizlere. Ve bu aralar en güzel enerji sizin için yaratıcı kabiliyetlerinizi ortaya çıkartmak, hobilerinizle ilgilenmek, hatta şimdiye kadar hiç böyle bir şey hissetmiyordum deyip de bakarsınız ki hikayeler, romanlar yazmak için de muhteşem etkiler olacak sizler için. Şanslı bir etki ama dediğim gibi aldanmalara ve aldatılmalara dikkat ediyorsunuz. Ve çocuklarınızla fazlaca ilgilenebilirsiniz boğalar ve akrepler. Hatta çocuk yapma girişimlerine ancak sorumluluğunu alabileceğinizi düşünüyorsanız yaparsanız çok daha faydalı olacaktır. İkizler ve yaylar, kariyer hayatınız ve ev yaşamınız öne çıkacak zaman dilimleri.
Özellikle çok fazla çalışırsınız ama karşılığını bulamayabilirsiniz. Ya da patronunuzdan, yöneticilerinizden takdir almakta da zorlandığınız etkiler olabilir. Fakat işiniz özellikle yaratıcı kabiliyetlerle veya da şifa çalışmalarıyla ilgiliyse işte bu etki tam size göre. Çünkü şifa enerjisinin çok daha kuvvetli olduğu, danışmanlıklar alıp danışmanlıklar da verebileceğiniz enerjiler olacaktır. Ha, biraz tembellik etkisi de olabilir. Hayattan şöyle bir ne yapacağını bilememe, flu bir etki de, hatta sisli puslu da görebilirsiniz hayata karşı da. Ama en nihayetinde bu şifa çalışmalarıyla çok güzel enerjinizi de yükseltebilirsiniz. Ailenizde de yeni kararlar alabilirsiniz. Merhametin, şefkatin veya da birbirinize karşı özverinin de yüksek olduğu zaman dilimleri ve aşkı doruklarda yaşamak isteyenler ya da romantizm yine olsun isteyenler varsa bu aralar çok da uygun. Hatta şöyle de evlilik teklifleri alabilirsiniz. Evlilik teklifleri yapmak isteyenler için de çok güzel bir etki. Özellikle de bugünleri kaçırmayın diyorum. Yengeçler ve oğlaklar. Sosyal medya aşklarına hazır olun. İnternetten tanıştığınız insanlarla duygusal yakınlık kurabilirsiniz. Hatta oğlaklar size lafım, ben asla böyle bir şey yapmam deseniz bile bugünlerde böyle kişilerle tanışabilirsiniz. Ama en nihayetinde dikkat etmek gerekiyor. Çünkü özellikle de bu aralarda yanılma payını da mutlaka öne çıkartacak enerjiler var. Ne yapacaksınız? İyi tanıyacaksınız. Hatta medeni durumuyla ilgili aman dikkat edeceksiniz. Ondan sonrasında da ilişkiye başlayabilirsiniz. Ticari faaliyetlerle ilgilenmek isteyenler varsa da bu aralarda anlaşmalar, sözleşmeler de yapabilir. Hafta sonu çalışanlar varsa yine işiyle gücüyle çok da güzel ilgilenecektir. Ve bu aralarda spiritüel konularda ilgilenmek, bunlarla ilgili danışmanlıklar almak veya danışmanlıklar yapmak isteyenler varsa da çok güzel bir enerji. Hatta ben internetten ya da sosyal medyadan bununla ilgili duyurular yapmak istiyorum diyenler için de yine gökyüzünün destekleyici etkileri sizleri bekliyor demektir. Ve bu aralarda ben seyahate çıkayım, şöyle yurt içi ya da yurt dışı gezeyim tozayım varsın enerjinizde, işte bu da sizin için bir fırsat olacak. İyi gezmeler dileyelim şimdiden sizlere. Aslanlar ve kovalar, finansal konuların öne çıktığı zaman dilimi sizleri bekliyor. Özellikle yatırım kararları alacaksanız veya da ben şöyle bir birikim yapayım deseniz bile daha sonrasında vazgeçebilirsiniz. O yüzden çok acele etmenizi tavsiye etmeyeceğim sizlere. Borç alacak ilişkisine girmekle ilgili yine çok fazla detaylı bir şekilde düşünmeniz gerekiyor. Çünkü şimdi verirsiniz ama alamayabilirsiniz. Şimdi istersiniz borcu ama daha sonrasında siz de ödemekte zorlanabilirsiniz diye uyarı veriyorum. Ve bu aralarda özellikle de hafta sonu güzel oh yiyelim, içelim, gezelim, tozalım. Güzellikle veya giyimle, kuşamla da harcamaları çok yoğun yapabilirsiniz.
Ondan dolayı da daha sonra ay sonunda tam enerjisi, o yüzden de dersiniz ki aman param bitti gibi konularda oluşabilir. Paranın nereye gittiği de belli değil. Ondan dolayı da hani cep delik gibi sürekli para bir yerlere gidebilir <laughs> ama siz daha sonrasında Allah deyip böyle yanıp yapışmayın diye söylüyorum. Ve bu enerji bir de yalancılara, dolandırıcılara da dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Özellikle e-ticaret, hani güvendiğiniz sitelerden almanız faydalı. Hatta para üstünü alıp verirken bile çok dikkatli olmalısınız. Hatta bazen şey de olabiliyor. Hani kredi kartında farklı rakamlar bile ortaya çıkabiliyor. Ama bu konulara dikkat etmeniz gereken bir hafta sonu sizi bekliyor. Başaklar ve balıklar, küslerin barışabileceği zaman dilimi geldi çattı sizler için. Daha merhametli, şefkatli, özverili davranabileceğimiz gibi de daha önce kızdığımız şeyleri şimdi biraz daha yufka yüreklilikle karşılayabiliriz. Ve küslerin barışması da mevcutta birlikleriniz varsa bu çok güzel bir şey. Ama eski aşklar da bu aralarda sığınılacak liman arayabilir. Fakat dikkat edin kelimelerime. Burada sığınılacak liman olarak size gelir de yine aynı hatalarla, yine aynı ilişki tarzıyla sizi bulmak isteyecektir. Burada çözüm odaklı olmadığınız müddetçe bu gelişin maalesef sizin için çok da bir ehemmiyeti olmayacak. Çünkü daha sonra gezegen geçişleri olduğunda siz gözünüzü açacaksınız. Aman pişmanlıklarla dolu bir zaman dilimi geçirmeyin diye söylüyorum. Hayal dünyasından bir kere çıkmamız gerekiyor. Onu söyleyeyim sizlere. Yani hani bu döner, bu ilahi adalet sağlanır ya da bu kişi çok pişman olur gibi böyle polyanlacılık oynamaktan vazgeçmemiz gereken bir süreçten geçiyoruz. Ve insanlara karşı da çok fazla özverili, çok fazla merhametli davranmak gibi durumlardan aman imtina edin. Onların nankörlükleriyle karşılaşabilirsiniz. Bu aralarda neler yapayım diyenler varsa özellikle hafta sonu şifa çalışmaları için, yaratıcı kabiliyetlerinizi ortaya çıkartmak için muhteşem bir etki var. Ha, romantizm yaşamak isteyenler varsa da yine gökyüzü destekleyici olacak.